Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşler, 3. dersimize hoş geldiniz. Nasip olursa bugün de fiil maziyi, yani geçmiş zamanın ne olduğunu uzun uzadıya konuşacağız inşallah. Geçenki dersimizde emsile-i muhtelifeden Nasara'nın 24 sigasını vermiştik. Neler olduğunu, her bir siganın ne manaya geldiğini kısa kısa izah etmiştik burada. Ve bu 24 siganın manalarını düşünmeden ezberlenmesi gerektiğini de söylemiştik. Bu ezberlemenin bize diğer fiillerin çekimlerini yaparken, çekim yaparken manaların da zihnimize teker teker daha rahat düşmesini sağlamak için fayda sağlayacağını söylemiştik. İki tane alıştırmamız vardı burada. Nazaran ve şükran fiilleri üzerinden. Bunu öğrettiğimiz şekilde bu alıştırmaları yapmanız gerekiyor. Zaten nazara fiili nasaraya yakın. Sadece z'yı kaldırıp, sat harfini kaldırıp yerine z harfini getiriyoruz. Ve bu kutucukları öğrettiğimiz şekilde dolduruyoruz. Nazaranın manası bakmak. Nazara baktı, yanzuru bakıyor. Nazaran bakmak, mastar gayrimimi sigası. Nazirun bakan, nazır. Eskiden bakanlara nazır denirdi. Bugün hala bazı Türkiye Cumhuriyetlerde de nazır deniyor. Oradan geliyor. İşte buraları bu şekilde dolduracağız ve ezberleyeceğiz. Şükran'a geldiğimiz zaman şekera şükretti, yeşkuru şükrediyor, şakirun şükredici, meşkur şükrolunan. Allah Teala için de söylenebiliyor meşkur. Yani Allah Teala'ya şükrediyoruz. O şükrolunandır gibi. Buraları da böyle doldurup manalarını düşünerek bunları ezberliyoruz. Dedikten sonra yeni dersimize geçelim inşallah. Faslun fil ef'alil muttaride. Emsile-i muttarideden başlıyoruz, devam ediyoruz. Emmel madi. Peki emsile-i muttaridede fiil-i mazinin alt kolları, alt dalları nelerdir? Fiil-i mazi nedir? Kaça ayrılır? Kısaca konuşalım. Fehuve o fiil-i mazi ellezî öyle fiil-i mazi ki delle ala hadesin, bir hadese, bir iş oluşa delalet ediyor, eden fiildir. Vücude fiz zamani sabik, geçmiş zamanda bulunan bir hadese delalet eden fiildir. Ve huve la yehlu, o fiil mazi boş kalmaz. Yani muhakkak birinden biridir. Min en yekune, şöyle olmaktan boş kalmaz. Malumen ev meçhulen, yani fiil mazi ya malumdur ya meçhuldür. Peki malum ne demek? Meçhul ne demek? Türkçe'de malum fiile etken, meçhul fiile edilgen deniyor. Bir cümle içerisinde Fiilin faili zikredilmişse biz ona malum diyoruz. Ancak fiilin faili zikredilmemişse o işi yapan, o işi, oluşu, eylemi yapanın kim olduğu, faili, öznesi belli değilse biz ona meçhul diyoruz. Mesela faili meçhul cinayet derler değil mi? Ne demek faili meçhul? Yani yapanı belli değil. Meçhul işte buradan aklımıza gelebilir. Cümle içerisinde fail, özne zikrolunmamışsa biz o fiile meçhul diyoruz. Peki ne zikrolunuyor onun yerine? Onun yerine naibül fail geliyor. Yani nesnemizi, mef'ulümüzü alıyoruz. Naibül fail, failin naibi, onun yerine gelen konuma yerleştiriyoruz. Yani özetlemek gerekirse fiil mazi geçmiş zamana dayalı bir hadese, bir iş oluşa delalet eden fiildir. Ya malumdur ya da meçhuldür. İzâ zükre fil cümleti, cümlede zikrolunmuş ise failül fi'li, fiilin faili zikrolunmuş ise mislu qara'e Zeydun ed-derse, Zeyd dersi okudu gibi bir misalde zikrolunmuşsa kânel fi'lu ma'lumen, fiil malum demektir. Ve izâ lem yekun el failu, fail değil ise, olmamış ise, ne olmamış ise mezkuran, fail zikrolunmamış ise cümle içerisinde misli kuri'ed ders, ders okundu gibi, ders okundu. Kim okudu belli değil. Yani burada belli ki meçhul bir fiil var. Sümmiyel fi'lu, fiil isimlendirilir meçhulen, meçhul fiil diye isimlendirilir. Mesela buradaki sümmiye de meçhul bir fiildir. Bunun kullanımı bu şekildedir. Sümmiye isimlendirilir diye kullanılır. Buradan da aslında dikkatimizi çekmesi lazım. Buradaki el fi'lu kelimesi naibül faildir. Böyle bir girizgahtan sonra malum fiil nasıl olur, meçhul fiil nasıl olur kısaca anlamaya çalışalım. Fe inkâne malumen. Fiil mazimiz malum ise, yani etken bir fiil ise, yani faili cümle içerisinde zikrolunmuş ise, yekûnu evveli mutaharrikun minhu, o başındaki ilk harekeli olan harf olur, meftuhan fethalı olur. Sevaun kâne mucerreden ev meziden fih. İster mücerred, yani ister sülasi mücerred olsun, ister sülasi mezid olsun, daima ilk baştaki harekeli harfi fethalı olur. Nasara gibi, ekrame gibi.
Ancak burada bir parantez açmışız. Ve la tu'teberu itibar olunmaz. Fi evailil humasi ve südasiyyi. Humasiler ve südasiler, yani mezidun fih içerisinde kendisine iki harf ziyade olunanlara humasiler diyoruz. Sülasilere üç harf ziyade olunanlara ise südasi diyoruz. İftiale ve istahrace gibi. İşte bunun başındaki harekeli harfe, ilk başındaki harflere itibar olunmaz. Elleti öyle evailler ki fi evveliha hemzetül vasli. Başında hemze-i vasıl vardır. İftiale, istahrace gibi. Bunlara itibar olunmaz. Bunun ilk işte bu tarz fiillerin ilk harekesi fethalıdır denmez. Neden demiyoruz? لِأَنَّهَا çünkü o hemze-i vasıllar tesbutu fil ibtida, başlangıçta okunuyorlar, sabit kalıyorlar. Ve teskutu fid derç, geçiş anında ise bunlar düşüyor. Dolayısıyla burası değişik. Humasiler ve südasiler iptida anında kesralı gelir diyeceğiz. Ama diğerleri ister mücerret olsun, ister mezidün fih olsun, ilk harfi daima fethalı gelir. Nasara gibi. Fel harful ahiru minhu, bu fiil mazinin malum formunun sonundaki harfi ise mebniyun alel fethi. Fetha üzerine mebnidir. Nasara. Yani sonu fethalı demiyoruz. Mebni diyoruz. Fetha üzerine mebnidir diyoruz. Fil müfredi ve tesniyeti, tekil ve ikil hallerde fiil mazimizin malum formu fetha üzerine mebnidir. Sevaun kâne muzekkeren ev müennesen. İster müzekker olsun, ister müennes olsun, tekillerde ve ikillerde fetha üzerine mebnidir. Ve ala dammi, bir de damme üzerine mebnidir. Ne zaman? Fi cemi'il müzekkeril gaib. Cemi müzekker gaibte, yani nasaruhu diyeceğiz. Onlar yardım ettiler. İşte burası damme üzerine mebnidir. Ve ale sukûni fil bevâki. Geri kalanları ise sükun üzerine mebnidir diyeceğiz. Bu şekilde fiil-i mazinin malum formu hakkında genel bilgiler bu şekilde verilmiş. İlk harekesi fethalı, son harekesi fetha üzerine mebni, müfret ve tesniyelerde, cemi müzekkerlerde ise damme üzerine mebni, geri kalanlarında sükun üzerine mebni diyoruz. Ve inkâne meçhulen. Peki fiilimiz meçhul ise, yani nasara yardım etti, nusira yardım olundu. Kara'e okudu, kuri'a okundu. Şekera şükretti, şükira şükrolundu, kendisine teşekkür edildi gibi. Bu meçhul fiillerin Harekeleri nasıl gelir? Yekûnu evveli muteharrikun minhu. Efendim ilk harekeli olan harfi olur. Madmumen, dammeli olur. Nu, si, ra. Dikkat buyurun. Sevaun kâne mucerreden ev meziden fihi. İster sülasi mücerret olsun, ister sülasi mezid olsun. Yani kendisine harf ziyade olunmuş sülasiler olsun. Bunların tamamının ilk harfi daima dammeli gelir. Ustuhrice, uftu'ile, nusira, şukira gibi. Fel harful ahir minhu, sonuncu harfi ise yekunu mislu ma kâne fil ma'ruf. Ma'ruf yani malum. Malum fiilde olduğu gibi olur. Son harfi malum fiilde olduğu gibi olur. Yani efendim fetha üzerine mebnidir bazı durumlarda. Bazı durumlarda efendim damme üzerine mebnidir. Geri kalanlarında ise sükun üzerine mebnidir. Yukarıda okuduğumuz gibi. Mesela nusira gibi veya nusiru gibi. Dikkat buyurun. Ve ma kable ahirihi yekunu meksuran ebeden. Sondan bir önceki ve ma kable ahirihi, sondan bir önceki harfi ise yekunu meksuran ebeden. Sürekli olarak kesralı gelir. Sondan bir önceki harf daima kesralıdır. Nu, si, ra, ustuh, ri, ce gibi. Uk, ri, me gibi. Ekremenin efendim meçhulü. Gördüğümüz üzere sondan bir önceki harf daima kesralı oluyor. İşte malum ve meçhul fiilleri bu şekilde tanıyoruz. Tanımaktan ziyade gördüğümüz vakit bu şekilde okumamız gerekiyor. Aslında biz bu dersleri niye alıyoruz? Şu anda metinde de gördüğünüz gibi Arapça hareketsiz bir dildir. Yani Arapçada hareke yoktur. Harekeler tamamıyla Arap olmayanlar Kur'an-ı Kerim'i yanlış okumasınlar diye dil alimleri tarafından bir takım yönlendirme tabelaları gibi Kur'an-ı Kerim'in satırlarının altına üstüne konulmuş efendim işaret tabelaları gibidir. Aslında Arapçanın aslında hareket eden bir olgu yoktur. Biz bu bilgileri zaten metinleri hareketsiz okumak için alıyoruz. O yüzden malum fiil nasıl okunur, meçhul fiil nasıl okunur, bunları çok iyi zapt etmemiz ve yeri geldiği zaman o şekilde okumamız gerekir. Ve kullu minhuma, bu her ikisi de yani hem malum olsun hem meçhul olsun, yutasarrafu ala 14 vechen. 14 vecih üzerine çekilir. Her bir fiilin 14 tane çekimi vardır. İster malum olsun, ister meçhul olsun. Selâsetun lil gayib. 3 tanesi gayib içindir. Yani efendim o dediğimiz, yani o ikisi, onlar.
Ve selasun lil gaibeti, üç tanesi de dişil gayipler içindir. Ve selasun lil muhatab, üç tanesi muhatap içindir. Yani sen, siz ikiniz, sizler. Ve selasun lil muhatabeti, üç tanesi de bunun dişil formu içindir. Ve vechani lil mütekellim, iki vecihte mütekellim yani konuşanın kendisi için. Racülen kâne ev imraten, ister adam olsun ister kadın olsun. Yani ister dişil olsun ister eril olsun. İki vecihte konuşanın kendisi içindir. Yani enenin formu tektir. Enenin dişisi veya erkeği olmaz. Zaten konuşan kendini kastediyor. Kim olduğu bellidir diyoruz. Malum ve meçhul fiillerin tanımları bu şekildedir. Her birinin 14'er tane çekimi vardır. Yani Nasara'nın 14 tane çekimi var. Nusra'nın 14 tane çekimi var. Bunlar üzerinden ezberliyoruz. Ed-Damair diye bir başlık açmışız burada. Zamirler. Arapçada zamirler neydi? Kısaca hatırlayalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Çok basit. 6 tane. Fakat görmüş olduğunuz üzere bunlar Arapçada 14 tane. Arapçada tekil vardır, ikil vardır, çoğul vardır. Türkçenin aksine. Türkçe'de bir şey ya tekildir ya çoğuldur. Arapçada ya tekildir, ya ikildir, ya çoğuldur. Türkçe'de efendime söyleyeyim dişil eril ayrımı da yok. Ama Arapçada bu ayrım da var. Bir şey ya erildir Arapçada bir kelime ya erildir ya dişildir. Bazı dillerde ya erildir ya dişildir veya nötrdür, Kürtçe gibi. Efendime söyleyeyim İngilizce gibi dillerde hitap ederken, bahsederken eril ve dişil ekler getirilir. Efendim Arapçaya en çok benzeyen mesela Fransızca vardır. Bir kelime ya dirildir, ya erildir ya dişildir gibi gibi gibi. Arapçada da bu şekilde bir şey, bir nesne, bir harf lügat üzerinde ya eril olarak muamele görür ya da dişil olarak muamele görür. Biz buna müzekker veya müennes diyoruz. Zamirlerde de böyledir. Erkeğe hitaben zamirler vardır. Dişiye hitaben zamirler vardır. Huve o demektir. Müfrettir, tekildir ve gayiptir. Huma bunun ikilidir. Hum ise bunun çoğulu gelir. Huve, huma, hum. O, o ikisi, onlar. Bunun dişil formu hiye, huma, hun, hunnedir. O, o ikisi, onlar. Bunun muhatabı yani hitap ederken kullandığımız erkek için ente deriz. Sen demektir. Entuma siz ikiniz, entum sizler. Buna kadına hitap ederken ise enti deriz. Yani entenin fethasını kesra yaparız. Enti sen, entuma siz ikiniz, entunne sizler. Kadına hitaben tabi. Bir de ene ben demektir. Nahnu biz demektir. Bu zamirleri iyi ezberlememiz lazım.
Nasara ile alakalı her türlü fiili veya nasara yerine getireceğimiz her türlü fiili buradaki zamir kutucuklarına doğru bir şekilde yerleştirirsek manaları da o derecede doğru alırız. Huve huma hum, hiye huma hunne, ente entuma entum, ente entuma entunne, ene nahnu diyerek bunları ezberliyoruz. Huve o, huma o ikisi, hum onlar, hiye o, huma o ikisi, hunne onlar. Ente sen, entuma siz ikiniz, entum sizler. Enti sen, entuma siz ikiniz, entunne sizler, ene ben, nahnu bizler, biz veya. Bu şekilde zamirleri ezberlediğimiz vakit daha kolay olacaktır Allah'ın izniyle. Zamirlere göre fiillerin çekimi. El emsiletül muttaridetu minel madil ma'lum. Mazi fiilde emsile-i muttaride. Mazi fiilin geçmiş zaman kipinin efendim fiil çekimi. Demin de söylemiş olduğumuz gibi her zamir kutusunun üzerine doğru fiili yazarsak manayı da o derece doğru alırız. Yanlış bir yere kondurursak mana açığa çıkmaz. Kulak tırmalar. Her ne kadar yabancı bir insan Arapça konuşurken bazen zamirleri karıştırsa da aslında hata payımız çok da yok. Bunları o yüzden güzel bir şekilde müzakere ve mütalasını iyi yaparak ezberlemek gerekiyor. Şimdi Nasar'ın alt dallarını okumaya başlayalım. Nasar'a zaten anladık artık, yardım etti demektir. O üçüncü tekil şahıs için. O üçüncü tekil şahıs Nasar'a o yardım etti. Sırasıyla gidiyoruz. Nasar'a sonuna bir elif koyduğumuz zaman Nasara oluyor. Yani o ikisi yardım etti anlamındadır. Nasaru onlar yardım ettiler. Bu gayip içindi. Yani üçüncü şahıslar için. Ama erkek olanları, eril olanları. Bir de bunun gaibesi. Üçüncü şahıslar için, yani dişil olan üçüncü şahıslar için nasarat diyoruz. Nasara'nın sonuna bir T getiriyoruz. Nasarat. O bayan yardım etti. O kadın yardım etti. Nasarata o iki kadın yardım etti. Nasarne o kadınlar yardım ettiler oluyor. Gayip ve gaybenin çekimi bu şekilde. Sonra muhatap, yani hitap etmemiz, hitap fiiline geçiyoruz. Nasara'nın sonunu cezimleyip bir T getirdiğimiz zaman nasarte oluyor. Yani sen yardım ettin. Mesela kara'te sen okudun. Şekerte sen şükrettin. Başka hangi fiili misal vermiştik? Nazarte sen baktın gibi. Nasarte sen yardım ettin. Nasartume siz ikiniz yardım ettiniz. Nasartum sizler yardım ettiniz. Bir de bunun dişil muhatabası var yani. Sadece T'yi kesralıyoruz. Nasarti bayana hitaben, kadına hitaben sen yardım ettin. Nasartume siz ikiniz yardım ettiniz. Nasartunne sizler yardım ettiniz. Nasartü ben yardım ettim. Sonra bir tüy getiriyoruz. Ben yardım ettim oluyor. Nasarna biz yardım ettik olmuştur.
İşte nasara'nın malum formunun alt çekimleri de bu şekildedir. Bunları da aynı 24 sigayı ezberlediğimiz gibi muhakkak ezberlememiz lazım. Gerekçe aynı gerekçe. Bunları ne kadar güzel ezberlersek diğer fiillerin de muttarit fiil çekimlerini aynı şekilde dil kolaylığı hususunda bize bir kolaylık sağlayacaktır. Ve manaları da biz ne kadar seri bir şekilde kendi zihnimize getirebilirsek bu çekimleri, manaları da o şekilde zihnimize aksedecektir. Aynı Nasara Yansur'u ezberler gibi Nasara Nasara Nasaru, Nasarat Nasarata Nasarne, Nasarta Nasartuma Nasartum, Nasarta Nasartuma Nasartunne, Nasartu ve Nasarna diyerek bunu da diğer şekilde ezberliyoruz. Kadim ulemamız çünkü bize bunu bu şekilde öğretmiştir. Faide bunda vardır. Geçmiş saymış olduğumuz gerekçelerimiz aynı şekilde geçerlidir. Peki, et-temrin. Burada bir alıştırma var. Yukarıda gördüğünüz gibi boş, boş kutucukların içerisine gerekli olanları yazın diyor. Fiilimiz nazara. Nazara baktı demek. Yukarıda öğrendiklerimize binaen bu kutucukları doğru bir şekilde doldurmaya çalışalım. İsterseniz videoyu burada dondurun. Kendiniz bir yapmaya çalışın. Ondan sonra da videoyu açtıktan sonra beni dinleyerek sağlamasını yapabilirsiniz. Nazara üçüncü tekil şahıs, yani o baktı. Bunun ikili nazara olur. O ikisi baktı. Çoğulu nazaru gelir. Onlar baktılar. Bunun dişil formu yani gaibe çekimi nazarat olur değil mi? O kadın baktı. Nazarate o iki kadın baktı. Nazar ne? Ben de şaşırdım. Evet. Nazar ne? O kadınlar baktılar. Bazen böyle olabiliyor. Nazarte sen baktın. Nazartuma siz ikiniz baktınız. Nazartum sizler baktınız. Nazarti kadına hitaben sen baktın. Nazartuma siz ikiniz baktınız. Nazartunne siz kadınlar baktınız. Nazartü ben baktım. Nazarna biz baktık. Umarım doğru bir şekilde siz de bu kutucukları doldurmuşsunuzdur. Eğer yaptıklarınızın yarısından çoğu doğru ise umut var demektir. Yarısından çoğu yanlış ise yine umut var demektir. Daha çok çalışacağız. Bunu gösteriyor. Bu sarf ilmi tamamıyla bize fiil ve isim çekimlerini anlatıyor. Buna tam manasıyla bir hakimiyet sağladığımız zaman nahive geçip nahivde de cümlenin ögelerini toparladığımız vakit artık Arapçanın önünde çok da fazla bir engelimiz kalmıyor. Bol bol kelime ezberlemek dışında. Onu da zaten kadim ulemamız, eski alimlerimiz basit kitapları okutarak bize bu yolu da açmışlar. Rabbim gereğiyle amel etmeyi nasip eylesin. Peki.
Nasara'yı öğrendik. Yani fiil-i mazinin ne olduğunu öğrendik. Malumun ne olduğunu konuştuk. Malumun alt dallarını efendime söyleyeyim çekimini yaptık. Nazara'dan da buna misal verdik. Şimdi fiil-i mazinin meçhul formunu inceliyoruz. Nusira. Yardım olundu. Çok basit. Diğeriyle aynı. Sadece ana kalıbımız burada Nusira kıymetli kardeşlerim. Nusira yardım olundu. O üçüncü tekil şahıs için gayip çekiyoruz şimdi. Nusira o ikisi yardım olundu. Nusiru onlar yardım olundular. Nusirat o kadın yardım olundu. Nusireta o iki kadın yardım olundu. Nusirne onlar yardım olundular. Muhataba geçiyoruz. Nusirte sen yardım olundun. Efendim nusirtuma siz ikiniz yardım olundunuz. Nusirtum sizler yardım olundunuz. Nusirti sana yardım olundu. Yani sen yardım olundun veya sana yardım olundu. Hangisi dilimize daha hafif geliyorsa. Nusirtuma siz ikiniz yardım olundunuz. Nusirtunne sizler yardım olundunuz. Bunlar kadına hitabendi. Nusirtu ben yardım olundum. Nusirna biz yardım olunduk. Bu da aynı şekilde demin Nasara'yı ezberlememiz gibi bu kutucuklarda bu efendim bu fiil-i mazinin meçhul formu da tıpkı diğerleri gibi ezberlememiz gerekenler arasındadır. Geçen derste söylediğimiz gibi bizim dersimizin çoğu ezber üzerinedir. Çünkü bunlar bizimle hayat boyu gelecek. Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman, hadis okuduğumuz zaman fıkıh okuyacağız, İnşallah akaid okuyacağız, efendime söyleyeyim tefsir okuyacağız. Bütün bunları okuduğumuz vakit hepsini zaten bizimle beraber geleceğini göreceksiniz. Şimdiden sıkı bir hazırlık yapmak lazım. Yine nazara fiili üzerinden bu sefer meçhul formu nuzura üzerinden bir alıştırma var. Hep beraber yapalım. Yine isterseniz dondurun video kaydını. Siz bunu yapmaya çalışın karşılıklı. Sonra açın videoyu. Bakalım doğru mudur, değil midir? Nuzira bakıldı değil mi? Nazara baktı. Nuzira kendisine bakıldı. Nuzira bakıldı. Nuzira efendim o ikisine bakıldı. Nuziru onlar bakıldılar. Nuzirat o bayan, o kadın bakıldı. O kadına bakıldı. Nuzirata efendim o iki kadına bakıldı. Nuzirne o kadınlar bakıldılar. Muhatap çekimine geçiyoruz. Nuzirte sen bakıldın veya sana bakıldı. Nuzirtuma sizin ikinize bakıldı. Nuzirtum sizler bakıldınız.
Muhataba formuna geçelim. Muhataba çekimine geçelim. Nuzirti kadına hitaben sana bakıldı. Nuzirtuma siz ikinize bakıldı. Nuzirtunne sizlere bakıldı. Nuzirtu ben bakıldım veya bana bakıldı. Nuzirna bize bakıldı. Çok da fazla bizim Türkçemizde kullanılan bir fiil örneği olmadığı için tercümesini sıkıntı çekmiş olabiliriz. Bazen böyle olabilir. Umarım sizler de doğru bir şekilde bu kutucukları doldurmuşsunuzdur. Zamirleri doğru bir şekilde getirmişsinizdir. Demin dediğim gibi yarısından çoğu doğru ise çok güzel. Yarısından çoğu yanlış ise o da güzel. Çünkü daha fazla çalışmamız gerekecek. Burada bırakalım inşallah. Bu emmel mudari fiili muzariye gelince. Yarın nasip olursa bir sonraki dersimizde fiili muzarinin ne olduğunu konuşuruz. Neydi fiili muzari? Geniş, şimdiki zaman ve bazen de gelecek zamana delalet eden bir efendime söyleyeyim fiil çeşidiydi. Bugün fiili maziyi gördük. Fiili mazinin ne olduğunu anlamaya çalıştık. Malum ve meçhul olmak üzere iki kısma ayrıldığını gördük. Verilen misaller üzerinden kutucukları doldurmaya çalıştık. Rabbim gereği gibi anlayıp amel etmeyi nasip etsin. Başka başka fiiller üzerinden de iki arkadaş bir araya gelip bunları mütalaa ve müzakere yapabilirsiniz. Arapçayı öğrenmek için sürekli çalışmak lazım. Az da olsa her gün bir saat, 2 saat dahi olsa Arapçayı hakimiyet sağlamak için, ilmin geneli de böyledir zaten. Her gün az da olsa muhakkak kitabın yüzüne bakmak lazım. Bir günü veyahut da bir geceyi dahi efendime söyleyeyim ilimsiz, boş bir şekilde geçirmemek lazım. Rabbim cümlemizin yardımcısı olsun. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kıymetli kardeşlerim.